Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bisiklete vurma challenge oynayacağız. Bu benim bisikletim. Bu benim bisikletim. Bakalım. Arkadaşlarım bana şut çekecek. Ben kaleye geçeceğim. Videoya geçelim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şut etabındayız. Bak, başla bakalım. Kaleye yakınız. İnşallah görüyorsunuzdur beni. Ben kendimi görüyorum. Bakalım bakalım. Bu bisikletim. Benim canım. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. 5 saniyelik bir şey ya. Hemen yapın. Bakalım atabilecekler mi? Bakalım bakalım. Evet, kötü bir deneyiş oldu. Aslında şut güzeldi ama bizim amacımız buradaki nesneyi vurmaktı onların, ama benim de kurtarmam gerek. Kötü yorum istemiyorum arkadaşlar. Ben sizi bilirim, siz takipçilerimsiniz. Bir derken şut çekti. Ama olmadı. Benim bisikletim. Evet, bakalım ne kadar bistaklı bistaklı bir bisikletim var. Ah, çok kötü vurdum. Olmadı. Olsun. Olmadı yani. Bakalım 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 bakalım. Bunu bilerek tutmadım. Yanlış yere attım. Ama bisikletim canım bisikletim. Kimse şut atamayacak burada. Kimse gol atamıyor. Vuramayacak. Vuramayacaklar ki bisikletime. Kimse vuramaz. Arkadaşlar, bu tarz videolar istiyorsanız da işte dediğim gibi like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Neyse, arkadaşımız çok çekti ama yine de gitmedi sonuçta. Bakalım. Evet. Tamam. Bisiklete göre sert gelseydi gol olabilirdi. Hop.
Gelişine at bari.
Çok da iyi bir kaleci değilim. Öyle şey yapma. Evet, bekle. Evet, karayı daha buldum. Evet, kamerayı tutamıyorum. Karayı bir bana tutacaktım, tutamadım.
Oo. Neyse ama bakmadım ama yine de değmedi. Bakmadım ama yine de tutmayı başardım. Evet, dışarı gitti top.
Bana gene gelişine vur. Ben gelişine vuracağım artık.
Tamam. Kimse atamayacak ki ben böyle dursam bile atamayacak. Şöyle, şöyle yapsam alırım. Böyle yapsam alırım. İyi ki bisikletim büyük değilmiş. Şu kadar büyük bisiklet olur ya. Ah.
Kötüydü.
Güzel pas verdim. Arkadaşım kontrol. Güzel kontrol etti. Bitirişi nasıl yapacak? Kötü oldu.
Çok yerden.
Biraz kötü oldu. Arkadaşlar biraz kaleye vurursanız.
Bana düzgün yerden gelişine.
Biraz kaleye vurursanız sevinirim.
Düzgün yerden gelişine.
Kaleye vurursanız sevinirim. Oo, güzel vurdum. Biraz kaleye vurursanız sevinirim. Yoksa videonun tadı kalmıyor. Arkadaşlar bir de bir sorun var. Sert gelir. Sert gelirse bir sorun var. Eldivenim kaleci eldiveni değil. O yüzden sert gelirse böyle tutarken elimden kayar. Bisiklete giderse en azından yumuşatmış oluyorum. Yumuşatmış oluyorum ama kar eldiveni olduğu için kaygan. Yani kayabiliyor. Çok kayıyor şu an mesela. Neyse devam edelim. Kimde sıra? Ben. Al bakalım. Şimdi kaleyi tekrardan geçiyoruz. Ve evet. Hızlı arkadaşlar. Hoppa, kaleye gitti, güzel. Güzel bir şuttu. Ama kale, köşeden atarsanız direğe atmayı deneyin. Tüyo çünkü direğe giderse ki buraya vurabilir. Lastikten hasar verebilirsiniz. Veya şurayı da yamultabilirsiniz mesela.
Sonra böyle maç devam ediyor. İşte maç değil de yani. 1-0'lı bir maç var.
Direğe hedeflerseniz mesela 90 demiş. 90 direğinden sert bir şekilde buraya çarptırabilirsiniz.
Gelişine. Ne
Fren kısmı. Freni de bozabilirler yani arkadaşlar. Beyin kullanılırsa.
Sen de gelişine vuracağım.
Biraz kaleye kardeşim. Biraz kaleye kaleye.
Bana gelişine düzgün.
Videonun tadı çıkmıyor. Videonun tadı çıkmıyor. Gelişine kaleye. Kaleye oğlum. Kaleye diyorum. Bunlar nereye anlıyor ya? Kaleye diyorum ben.
Orta.
Gelmiyor ki burası. Videonun tadı kalmadı. Videonun buraya kadar izlediyseniz helalsiniz lan.
Bakalım. Oğlum ben size taça atın demiyorum. Ben size taça atın demiyorum. Şu topu kontrol edip güzelce kaleye sertçe vurun. Şu köşelere vursanız olacak. Ama siz hep havadan buraya doğru. Ben bunu alırım tabii. En azından kaleye vursun. Kaleye vursun kardeşim, kaleye vursun. Arkadaşlar bunlar anlamıyor ya. Sesim kötü çıkıyorsa özür dilerim. Ama bu kamerada hiç, kamera değil de telefonda. O kadar imkanımız yok. O kadar abonemiz yok. Abone olursanız seviniriz. Evet bakalım. Birazdan videoyu bitiririz büyük ihtimalle. Çünkü kaleye şut çek gelmiyor arkadaşlar. Başka bir zaman da çekeriz. Yani sonra 3 şut falan olsun. Bakalım. Son 3 şut falan olsun. Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar kaleye zıbanırsanız sevinirim. Kaleye. Şuna. Benim oğlumu hedeflemeyin. Beni silin ve buraya hedefleyin. Bakın. Bu gitseydi zaten böyle olur. Buradan geri sekecekti. Bu ne? Neyse. Son şutta da kaleye bulsun bari arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarda ayaksızsınız falan demeyin lütfen. Arkadaşlar sizin amacınız gol atmak değil. Şuna sertçe vurmak. Şu bisiklete bak, bu videonun amacı ne arkadaşlar? Bu bisiklete vurmak. Siz beni sileceksiniz mesela, sadece bu varmış gibi buna zıbanacaksınız. Ne kadar zıbanabilirseniz zıbanacaksınız. Ve bisikleti kuracak. Ama mesela bakın şimdi. Gelişine olmaz. Duran top olsun ki şut çekebilir. Mesela ben tam karşı kalede bunun olduğu yere sertçe vurdum. Bakalım bakalım. Başka tarz videolar izliyorsanız yoruma yazın. Söyleyeceğim.
Abone ol.
Bakalım. Bak güzel at. Güzel arkadaşlar. Ama bisikletimi kimse daha değdiremedi. Dibinden bile geçemedi yani. Ah be, değmedi. Değmedi. Arkadaşımın gözü ya. Şöyle gitti ya. Ki abi şu an bir arkadaşımın hedefi vurmaktı. Ama vuramaz.
Kamerada gözükmüyorsam özür dilerim. Arkadaşlar abone olun ya. 60 abone olun ya. Güzel güzel bir tutuştu. Allah kendi kale şeyimi vuruyorum. Abone olun. Abone olun lütfen. 60 abone olalım ki daha çok video paylaşayım. Uzun zamandır video paylaşamıyorum. Neden? Çünkü yoğunum. Yoğun olmasam paylaşırım. Sesim gelmiyorsa da özür dilerim. Çünkü çok uzak mesafeye koydum kamerayı.
Aa.
Evet. Birazdan videoyu bitiririz arkadaşlar. Çünkü kaleye şut gelmiyor. Bu son şut alsın arkadaşlar. Hem ben de yoruldum artık o toplara gidip pas vermekten. Dediğim gibi başka video istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Son bir şut çekeyim gitsin.
Arkadaşım da son bir şut çekiyor. Ama kaleyi bulsun. Lütfen. Lütfen. Lütfen kaleyi bulsun. Lütfen. En azından şu kaleye bak. Şu kaleyi bulana kadar bari biraz daha şut çekelim. Şu kaleyi bulana kadar. Neyse arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Ha, yorulduk. Yorulduk. Öyle. Bisikletime de zarar gelmedi. Çünkü kaleyi bulmadı şutlar. Yani like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz bir söz bulun bakalım. Buraya kadar izlediyseler o kelimeyi yoruma yazsınlar.
Kimse izlemedi.
Gushavati. Gushavati yazın bakalım yazabiliyorsanız.
Kimse izlemedi ki.
Bu buraya kadar izlenir diyorum.
Yani işte buraya kadar izleyenler yoruma kimse izlemedi. Ben izledim yaz.
Evet, kimse izlemedi, ben izledim yazın. Tamam mı? Sizi çok seviyorum. Bay bay.